Vajinismus, cinsel ilişkiye girme korkusunu tedavisi açısından engelleyici faktörler neler? Bunlara şöyle hızlı bir şekilde göz gezdirecek olursak gerçekten buradaki tedaviyi engelleyen pek çok ciddi faktör olduğunu görüyoruz. Özellikle baktığımız zaman şunu bilmemizde yarar var. Bu bir korku. Diğer korkularımız gibi bunlara benzer bir korku, yani çözülebilir bir korku. Nasıl bir köpek korkumuz olabiliyorsa, nasıl bir uçağa binme korkumuz olabiliyorsa, işte bu da bunlara benzer bir korku. Bunun tedavisi var. Tedavisi kolay, tedavisi kısa sürüyor ve ekonomik olarak baktığımızda da çok masraflı olan bir tedavi değil. Ama bu tedaviye başladığımızda sadece vajinismus sorunumuzu aşmış olmuyoruz. Bu sorunu aşarken aynı zamanda kişiliğimizi geliştiriyoruz, kendimize güvenimizi kazanıyoruz. Cinsellik konusunda çok ayrıntılı, net, daha sonrası için bize yararlı olacak bilgilerimizi gözden geçirmiş oluyoruz, boşluklarımızı doldurmuş oluyoruz. Yine cinselliğin korkulmaması gereken bir olay olduğunu ve keyifli, zevkli, doğal bir ihtiyaç olduğunu öğreniyoruz. Yani nasıl bir yemek yemek, su içmek, nefes almak kadar gerekli olduğunu öğreniyoruz. Ve bütün bunlarla ilgili eğer eşimizle evlenirken, evlenme öncesinde veya evlenme sonrasında yaşadığımız bir takım kırgınlıklar, sorunlar varsa bunları da aşıyoruz ve bunlarla ilgili bir takım çözümlere ulaşıyoruz. Bu konuda bir başka kaygı da yine hani ben çocuk istemiyorum, çalışıyorum, o zaman ben nasıl korunabilirim? Bu konuyla ilgili kesin bir yöntem nedir ki bu vajinismus tedavisine başlamadan önce bu konudaki pek çok uzman, çalışan uzman, eğer kişiler bir şekilde çocuk sahibi olmak istemiyorlarsa ne tür avantajlar onları bekliyor veya bu konuda ne tür yolları kullanabilirler? Bu konuda eğer kendilerinin bir yöntemleri ve bilgileri varsa bir sorun yok. Ama bu konuda bir konuşmak ve bu konuda neler biliyorlar bunları birlikte bir gözden geçirmekle başlayabilirler vajinismus tedavisi öncesinde. Yine bu konuyla ilgili bir takım başka korkular zaman geçtikçe bu vajinismus dediğimiz cinsel ilişkiye girme korkusuna eklenir. Bu korkulardan bir tanesi bu durumu başkaları anlarsa ne olur? Rezil olurlar, çok kötü duruma düşerler, dışlanırlar gibi. Onun için işte arkadaşlarım anlar mı?
Çevrem anlar mı? Ailem anlar mı? Bunlar komşularım anlar mı? Bunlar iş arkadaşlarım anlar mı? Anlamasınlar istiyorum gibi bir yaklaşım çok önemli. Şimdi burada bizim istediğimiz şey de bu. Yani herkesle bu özel bir konuyu paylaşmamak gerekiyor. Şimdi yine baktığımız zaman kişilerin bir takım korkuları var. Ama bu korkular şöyle bir süre devam ettiğinde, yani cinsel ilişkiye girememe korkusu ve bu durumu anlayabilir çevremdeki kişiler beni dışlayabilir veya beni küçümser, beceriksiz diye adlandırır diye bir başka korku da bu tablonun içine girdiyse, bütün bunları taşımak kişiye ağır gelebilir ve bu bir depresyona kadar kişiyi götürebilir. Yani korku, panik, panik atak, bunların yanında korkuların sayılarının artması ve depresyon. Ben bu işin altından kalkamayacağım, ben bu işi başaramayacağım, ben zaten elimden geleni yapıyorum ama başaramıyorum. Burada benim bu işi başaramadığım süre, bak işte bu kadar süre başaramadıysam bundan sonra da başaramayacağım gibi bir üzüntü, depresyon, işte ben bunları hak etmiyorum, ben eşimi hak etmiyorum, eşim bu konuda bana ne yapsa hakkıdır veya gidip dışarıda bir başkasıyla birlikte olsa hakkıdır gibi gerçekçi olmayan bir takım üzüntüler, durumlarla karşı karşıya gelebiliyor kişiler. Böyle durumlarda bir alınganlık, aşırı hassasiyet oluşmaya başlıyor. Bu alınganlık ve aşırı hassasiyet kişiyi daha sıkıntıya sokuyor ve bu durum karşısında da kişi kendi kendisine acımasızca eleştirmeye başlıyor. İşte bu konuda yani ben haksızım, bu konuda en ufak bir konuşmada veya en ufak bir şekilde eşiyle sohbet ederken eşi ona işte yemek biraz tuzlu olmuş dese bile hemen bunu ben zaten beceriksizim, bunu da beceremiyorum, bak bunu da beceremiyorum diye arada bir bağlantı kurup hemen bir ağlama nöbeti veya bir hırçınlık nöbetine girebiliyor kişiler. Onun için de bir süre sonra kendilerini gerçekten işin başında hani böyle bir alınganlık, aşırı hassasiyet, bir süre sonra gerçek bir hassasiyet ve gerçek düşüncelere dönüşüyor. Evet, ben gerçekten beceriksizim, ben gerçekten hiçbir şeyi başaramıyorum, ben gerçekten bu konuda ıslah olmam, adam olmam gibi bu bir başka korku veya başka bir başarısızlık korkusu da diyebiliriz bu korkuya. Bu korkunun altında da ezilmeye başlıyorlar. Tabii ki bu iki kişinin ilişkisini etkiliyor, olumsuz yönde etkiliyor. Kişilerin birbirlerine zaman zaman işte alındı, karşı tarafı incitecek konuşmalar yapmaları, zaman zaman en ufak bir şeyde aileye geri dönmek gibi tekliflerde bulunmak gibi, boşanmak istemek gibi, sen boşanmak istiyorsan hemen söyle boşanalım demek gibi veya Ev içinde de kendini biraz geriye çekmek, biraz içine kapanmak, biraz mutsuzluk belirtilerinin tamamını göstermeye başlamak. Tabii ki bunlar da kişiyi yoruyor, ona ağır gelen tepkiler haline geliyor. Hem ev içinde ilişkilerini hem diğer insanlarla olan ilişkilerini olumsuz yönde etkilediği gibi eğer çalışan bir hanımsa iş ilişkilerinde, iş başarısında olumsuz yönde etkiliyor. Bu konuda ne kadar erken tedavi için adım atılırsa o kadar başarılı olmak mümkün. Bunu unutmayın.